Merhaba, Kripto Sesli Haber kanalına hoş geldiniz. X R P zincir üzerinde yüzde altmış kaybetti, ancak fiyatı yükseliyor. Burada işin aslı ne? X R P'nin zincir üstü dinamiği belirgin bir düşüş gösteriyor, ancak fiyat yükseliyor. Zincir üstü işlem hacminde yüzde altmışlık önemli bir düşüşe rağmen, X R P piyasada başarılı bir şekilde yükseldi. X R P ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelecekteki X R P haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. Bu ayrışma, X R P'nin olası gelecekteki yönünü sorgulatıyor. Son verilere göre işlem hacimleri yarıdan fazla düştü ve bu da X R P'nin ağ aktivitesinin önemli ölçüde yavaşladığını gösteriyor. Böyle bir düşüş genellikle yatırımcı ilgisinin azaldığını ve likiditede azalma olduğunu gösterir, bu da sıklıkla daha fazla fiyat zorluğunun habercisidir. Ancak bu durumda X R P'nin fiyatı ters yönde kaymıştır. Bu da zincir içi işlemlerde bir düşüşün her zaman düşüş eğilimi anlamına gelmediğini göstermektedir. Gelecekteki piyasa hareketinin gidişatını belirleyebilecek kritik bir direnç seviyesi olan yüz E M A'ya yakın kaldığı için X R P şu anda bir dönüm noktasındadır. Bir toparlanma eğilimini tetikleyebilecek yükseliş göstergesi, varlığın iki virgül elli doların üzerine başarılı bir şekilde çıkması olacaktır. Önceki fiyat hareketinin önemli bir satış baskısına işaret ettiği iki virgül yetmiş dolarda bir sonraki önemli bariyer yer almaktadır. Bu seviyenin üzerinde bir çıkış, X R P'yi yükseliş bölgesine geri getirecek ve piyasa duyarlılığında bir değişikliği doğrulayacaktır. Öte yandan, X R P mevcut yükseliş trendini sürdüremezse, iki virgül on dolardaki desteğe veya hatta satıcıların satın almaya istekli olabileceği bir virgül seksen dolardaki daha düşük seviyeye geri dönebilir. Zincir üstü veriler endişe verici olsa da, X R P'nin fiyat hareketi altta yatan gücü gösteriyor. yüz E M A'daki mücadele, X R P'nin kazanımlarını sürdüremediğini teyit ederek veya onu bir toparlanma aşamasına sokarak çok önemli olacak. Hacim geri dönerse ve X R P iki virgül yetmiş doların üzerine çıkarsa, piyasa yükseliş momentumunu sürdürebilir. Ancak bu yapılmazsa varlık gelecekteki düşüşlere karşı daha duyarlı hale gelebilir. Şu anda herkes X R P'nin önemli teknik engelleri aşıp aşamayacağını ve sarsıntılı temelleri alt edip edemeyeceğini görmek için izliyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki kripto haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sorumluluk reddi. Bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.